Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Galatasaray Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli orta sahayı gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya transfer yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli orta saha oyuncusu Nicola Dominguez'le ilgileniyor. Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı ve Arjantinli yıldız için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli istediği belirtildi. 26 yaşındaki oyuncu geride bıraktığımız sezonda Nottingham Forest formasıyla 26 maça çıktı ve 2 gol 2 asistlik performans sergiledi. Güncel piyasa değeri 17 milyon euro olan yıldız orta sahanın kulübüyle 2028 yazına kadar kontratı bulunuyor. Fulham Zaha için devrede. 2023 yaz transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Wilfried Zaha, Fenerbahçe'nin uzun süreli ilgisine rağmen Galatasaray devreye girer girmez sarı kırmızılılara imza atmıştı ve transfer yarışında mutlu sona ulaşan taraf Galatasaray olmuştu. Galatasaray formasıyla 39 karşılaşmada görev yapan tecrübeli oyuncu 10 gol atıp 5 asist yapsa da performansıyla büyük eleştiri topladı. Fil dişili yıldız özellikle yaşadığı sakatlık problemleriyle beklentileri karşılayamadı. Galatasaray'daki performansıyla eleştirilen Zaha için İngiltere'den flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. İngiliz basınında Fulham'ın deneyimli oyuncuyla ilgilendiği öne sürüldü. Haberde Premier Lig ekibinin Wilfried Zaha için kısa süre içinde Galatasaray'ın kapısını çalacağı ifade edildi. Zaha için 5 milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Fulham, yıldız oyuncuya da Galatasaray'da aldığı paranın aynısını teklif edecek. Kariyerinde daha önce Crystal Palace, Cardiff City ve Manchester United formalarını giyen başarılı oyuncu, ilk kez İngiltere dışına çıkarak Galatasaray'a imza atmıştı. Galatasaray'da Yusuf Yazıcı bombası. Galatasaray, Teknik Direktör Okan Buruk'un sunduğu liste doğrultusunda transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılı yönetim, Milli Yıldız Yusuf Yazıcı'yı kadrosuna katmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'ne bu kez çok daha güçlü ve hazır bir kadroyla girmeye kararlı olan Galatasaray'da ana hedef Teknik Direktör Okan Buruk'a daha verimli bir çalışma ortamı hazırlamak. Okan Buruk, Yusuf'u sadece 10 numara pozisyonunda değil, santrafor ve sağ kanatta da kullanmayı planlıyor.
Galatasaray Atakan Karazor'la anlaştı. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı gurbetçi yıldızın kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray yönetimi Torreira'nın partnerini buldu. Okan Buruk'un Almanya'da Stuttgart forması giyen Atakan Karazor'u istediği belirtilirken Galatasaray'ın Ar-Ge sorumlusu Fatih Demirel'in de oyuncuyla görüşmelere başladığı bildirildi. 27 yaşındaki ön libero için 10 milyon euro bonservis bedeli belirleyen Stuttgart'la pazarlıkların devam ettiği bildirildi. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan Stuttgart'ta 35 maçta forma giyen Atakan Karazor 3 de asist yaptı. 41 yaşındaki teknik adam Sebastian Hoeneß'in sportif direktör Fabian Wohlgemuth'a "Atakan'ın yerini dolduracaksak bu transfere onay verebilirim" dediği de gelen bilgiler arasında. İngilizler duyurdu. Galatasaray Jordan Henderson'ı istiyor. Transfer çalışmalarına ara vermeden devam eden Galatasaray'da bir numaralı öncelik orta saha bölgesi. The Athletic'in haberine göre Galatasaray Ajax'ın yıldızı Jordan Henderson'ı istiyor. Henderson, Ajax'ın Şampiyonlar Ligi'nde yer almayacak olmasının yanı sıra takımın maddi sıkıntılar yaşaması nedeniyle Hollanda devinden ayrılmak istiyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın Henderson'ı transfer etmek istediği ve görüşmelerin sürdüğü aktarıldı. Galatasaray 33 yaşındaki futbolcuyu ilk etapta kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. İngiliz futbolcunun güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro. Galatasaray'a dev teklif. Galatasaray'ın yaz transfer sezonunda İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea'den kiralık olarak kadrosuna kattığı ve 15 resmi maça ulaşmasıyla sözleşmesini 2025'e kadar uzattığı Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan çılgın bir teklif geldi. Sezon başında takıma katılan Hakim Ziyech, sarı kırmızılı formayla toplamda 21 resmi maça çıktı. Faslı futbolcu söz konusu maçlarda 8 kez gol sevinci yaşarken 4 de asist yaptı. Fransız basınında çıkan haberlere göre Suudi Arabistan ekiplerinden El Şebab 31 yaşındaki Faslı kanat oyuncusu için Galatasaray'a dev bir teklif yaptı. Haberin detaylarında yer alan bilgilere göre El Şebab Galatasaray'a 15 milyon euro önerirken Hakim Ziyech'e de 2 yıl için 30 milyon euro net maaş önerdi. Güncel piyasa değeri 9,5 milyon euro olan Süper Yıldız Galatasaray'a bedelsiz imza atmıştı.
Victor Nelsson'a West Ham United kancası. Galatasaray'a Victor Nelsson için İngiltere'den yeni bir teklif var. Daha önce Tottenham ve Nottingham Forest tarafından teklifler alan Danimarkalı yıldız stoper için West Ham United'da devreye girdi. Satılması kararlaştırılan Nelsson'u İngiltere'nin dışında İspanya ve İtalya'dan da önemli takımlar takip ediyor. Premier Lig temsilcisi West Ham United, 25 yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak için 15 milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray, Victor Nelsson'u 2021 yazında Danimarka temsilcisi Kopenhag'dan 7 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Nelsson için Galatasaray'ın beklentisi ise bonuslarla birlikte 20 milyon euro. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, yeni sezonda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. 18 yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'de Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için 5 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. 1.91'lik Hırvat yeteneğin takımıyla olan kontratı 2026 yazında sona erecek. Abdülkerim için Galatasaray'a 20 milyon euro. Galatasaray forması altında iki sezondur müthiş bir performans sergileyen Milli Yıldız Abdülkerim Bardakçı'ya geçen sezon olduğu gibi Suudi kulüplerinden teklif geldi. Arap ekiplerinin 30 yaşındaki oyuncu için 20 milyon euroyu gözden çıkardığı, başarılı stopere de Galatasaray'da kazandığı ücretin 5 katını önerdiği öğrenildi. Şampiyonlar Ligi'ndeki performansıyla transfer piyasasında dikkat çeken Abdülkerim Bardakçı için yönetimin ise şimdilik beklemeyi tercih etti ve tekliflerin olgunlaşmasını beklediği öğrenildi. Galatasaray formasıyla 77 maça çıkan Abdülkerim Bardakçı bu maçlarda 10 gol atıp 3 de asist yaptı.